Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapacaklar arkadaşlar. Toolbox nasıl kurulur onu gösteriyorum arkadaşlar. Umarım bir, bir videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Başlayalım arkadaşlar. Açıklamaya bırakacağım siteyi. Oradan girebilirsiniz. Yani bo boş boşuna yaz yazmanıza gerek yok. Direkt M H Client V beş yazıyoruz. M H Client ve M H Team V beş diyoruz. E, dosyayı indir diyoruz. İndir diyoruz. M H Team burada, tamam mı? Şimdi bunu yüklüyoruz. İki siteyi de bırakacağım aşağıya. Uygulama yüklendi diyor. Burada bize aç diyor. Ondan sonra buraya gel geliyoruz. Burada Minecraft e, Minecraft altmış dört bit diyoruz ve ilk çıkan siteye tıklıyoruz ve dosyayı indir diyoruz. Dosyayı indir diyoruz. Dosya indiriliyor diyor bakın. Durun bir dakika, yanlış bir şey mi yaptık? Ha, dosya indir diyoruz. Tekrar indir diyoruz arkadaşlar. Ben zaten indirmiştim. Siz bu dosyayı indirin. Ondan sonra şu M H T M'e tıkladığınız an direkt sizi Minecraft'a zaten gönderiyor. Nerede M H T M? M H T M burada. Hatta Toolbox olduğunu da göstereyim size. Toolbox olduğunu da göstereyim hemen. Bakın arkadaşlar, böyle göstereceğim şimdi size. Bakın hatta burada böyle. Devam diyoruz. Bir arkadaşımız sordu. Ee, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi butonlar zaten burada. İst- istediğiniz büyüyü açabilirsiniz. İstediğiniz komutu buradan ekle diyorsanız, mesela Babi on beş kırk beş el hareketi, şimşek kodu. Bunları komut ya yazan yere tıklıyoruz ve ekle diyoruz ve ilk, ilk önce komutun ismini giriyoruz ve buradan bir şey seçeceğiz. Ondan sonra komutu buraya yaz yazıyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz ise buraya kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle, böyle videoların gelmesi için yorumlara yazın hangi videonun gelmesini istiyorsanız, hangi Borolo karakterinin e, kodlarını, komutlarını Atmamı istiyorsanız oraya yazın. Mesela Entity üç yüz üç, R on beş kırk beş, Dev on beş kırk beş, Chris, Bobby on beş kırk beş ee, yazın. Hangisininkini istiyorsanız onu atacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.